Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Yurt dışı ihracatına haberlerde son zamanlarda sıkça karşılaşıyoruz. Ama bu yurt dışı ihracatı nasıl gerçekleşiyor? İsimsiz kahramanlarından birisine bugün konuk olduk. Arkamda M S K Global Lojistik'ten Sinan Bey'in deposundayız burada. Mobilya ve benzeri birçok konudaki ürünlerin Avrupa'ya veya dünyanın dört bir yanına ihracatını paketlenmesi ve danışmanlık hizmeti veriyorlar. Peki nasıl gerçekleşiyor bütün bu işlemler? Bugün size isimleri bilinmeyen isimsiz kahramanlarla tanıştıracağım. Hadi gelin hızlıca gezmeye başlayalım. Sinan Bey kolay gelsin.
Sağ olun İsa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Hangi hizmetleri sunuyorsunuz? Hızlıca bilgi alalım firma hakkında.
Evet, biz ihracat odaklı lojistik hizmetleri veriyoruz. Karayolu, deniz yolu ve hava yolu olmak üzere ihtiyaç halinde e, hızlı kargo, zarf taşımacılığı, minivan ekspres, demiryolu gibi hizmetler de vermekteyiz. Başlıca Ankara firmaları olmak üzere İç Anadolu olsun, Marmara bölgesi olsun yoğun bir şekilde ihracat lojistik hizmetlerimiz devam ediyor. Ayrıca yine ithalat lojistiğinde de Çin'den buraya, buradan Amerika'ya veya Güney Amerika'dan Türkiye'ye, işte Hindistan'dan Türkiye'ye, Endonezya'dan Türkiye'ye gibi muhtelif ithalat hizmetlerimiz de mevcut. Ayrıca Avrupa'dan ihracat tırlarımızı geri dönüş yükü olarak da yükleyebiliyoruz. Avrupa'dan makine almak isteyen, ham madde almak isteyen ve diğer muhtelif Avrupa sanayi ürünleri almak isteyen müşterilerimize de e, ithalat yüklemelerinde yardımcı oluyoruz. Orta Asya'ya karayolu sevkiyatlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Rusya gibi bölgelere de çıkışlarımız olmaktadır. E, Çin'den buraya parsiyel de getirebiliyoruz. Bir palet olsun, bir koli olsun veya bir komple konteyner olsun veya bir gemi dolusu eşya olsun. E, A'dan Z'ye organize edip yardımcı olabiliriz.
Siz sadece nakliyesini değil, aynı zamanda gümrük işlemlerini de yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Hepsi paket şeklinde mi sunuluyor bu hizmetler?
E, şöyle e, çalıştığımız firmanın kendi gümrük müşaviri varsa kendi gümrük müşaviri üzerinden tüm süreçleri organize edebiliyorlar. Biz nakliyeci olarak kalmış oluyoruz. Ama talep edilmesi halinde biz gümrük işlemleri dahil hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Lojistik kapsamında zaten depolama, paketleme, yükleme, gümrükleme ve teslimat hizmetleri hepsi lojistik tanımının içine girdiği için biz A'dan Z'ye hizmet verebiliyoruz. Ama müşteriler istediği kalemleri başka firmalardan da hizmet alabiliyorlar.
Siteler mobilyasında firmalar sizi çok seviyorlar. Her hafta çıkışlarınız oluyor bildiğim kadarıyla Perşembe günü. Biraz sonra zaten tırları da göstereceğiz izleyicilerimize. Hangi mobilya ürünleri gidiyor veya hangi ürünler Avrupa'da daha çok talep görüyor?
Avrupa'da ev mobilyaları pahalı olduğundan dolayı çok yoğun bir şekilde Türkiye'de daha uygun fiyatlı çıktığından dolayı tercih edilmektedir. Avrupa standardı ürünler olduğu için E, kabul gören ürünler olmaktadır. Ayrıca işte İtalya'ya bile, İngiltere'ye bile çok üst düzey mobilya kullanan firmalar bunlar. E, oralara kadar biz sevkiyatlar yapıyoruz. Satış, bu da mobilyacılarımızın ihracat başarısıdır.
Aynen.
Yani e, buradan reklam vererek olsun, mağazaya gelerek olsun, gelen müşterilere e, mallarını güzel tanıtıp satış yapabildiklerinde biz de diğer bütün işlemleri onların adına halledebiliyoruz.
Gümrükleme işlemlerin hepsini yapıyor. Bir de satış sonrası hizmetler var. Bir de ondan bahsedebilir misin? Nedir?
Satış sonrası hizmetler, olası bir durum oldu diyelim. Mobilyacı ekstra bir e, ürün göndermek istedi. Satış sonrası biz onlara da yardımcı oluyoruz mobilyacılarımız için.
Güzel.
Herhangi bir aksaklık olmuş olabilir, paket unutulmuş olabilir, mobilyacı deposunda bize vermemiş olabilir. Onlar için de en yakın adresten müşterilere teslimat yapıyoruz. Mobilyacılara tavsiye, e, bol reklam versinler, e, güzel tanısınlar ve satışların arkasında durdukları sürece Allah'ın izniyle tüm dünyaya biz ihracat yaparız. Afrika'ya yoğun bir şekilde, Avrupa, Arap ülkelerine ve Avrupa'ya yoğun bir şekilde mobilya gitmektedir. E, ofis mobilyası olsun, ev mobilyası olsun. Dünya bizim mobilyalarımıza muhtaç, ihtiyacı var. Biz de bunu iyi değerlendirmemiz lazım.
Bunun arkasında biraz da Türk dizilerinin başarısı da yatıyor olabilir mi?
Olabilir. Yani dizilerde tanıtılan modeller çok satışa rağbet gören ürünler oluyor. Ee, özellikle avantgard mobilyalar Afrika ve Arap ülkelerinde çok rağbet görüyor.
Hı hı.
Oradaki modeli veya oradaki modelin üreten firmayla kontak kurup diğer modellerden e, ihracat yapanlar çıkıyor. İhracat Türkiye'nin için e, çok önemli. E, ekonomik anlamda Türkiye'ye yoğun bir döviz girdişi sahip olmuş oluyor.
Hı hı.
Ve ithalatın da ne kadar önüne geçebilirsek veya ithalatı ne kadar yakalarsak o kadar dövizimiz de yurt dışına az gitmiş oluyor. Başarı, üretim, satış, rekabet hepsini değerlendirip dürüst ve düzgün bir hizmet verdiğinde üreticilerimiz dünyanın her yerinde bizim malımızı almayacak ülke yok.
Kaç kişilik personel çalışıyor burada haftanın yedi günü?
Şimdi burada yükleme günleri burada on kişi oluyoruz.
Perşembe günleri oluyor galiba.
Per-, Perşembe günleri yoğunlukla çarşamba, perşembe günleri yüklüyoruz. Onun dışında bizim sabit ofislerimizde çalışan sekiz personelimiz var. Merkez ofisimiz ve siteler depomuzda olmak üzere. Ama yükleme günleri işte kaptanlarımız geliyor, e, hamallar, yüklemecilerimiz geliyor. E, firmalar gelip kendi mallarını da kendileri yükleyebiliyorlar. Bu sebepten burası bazen on beş yirmi kişi oluyoruz burada.
Bir de ofisin içerisinin haricinde bir de depo kısmı. O kısmı da hemen şimdi sizi hızlıca gezdirelim.
Tabii ki buyurun. Ofisimiz burasıydı. Deponun içinde bir ofis yaptık otuz metrekare. Arkadaşlarımız daha böyle serin ve sıcak ortamda çalışmış oluyor yaz kış.
Hı hı. Dinlensinler diye, evet.
Da, e, depo muhtelif Firmaların ürettiği kaliteli mobilyalar kaliteli ambalajla depomuza geldiği sürece biz de
Bakın bu şekilde paketleniyor. Bir büyük ihtimal sehpa bu galiba.
bu ayak, ayakı üstüne de tablasını koyarlar.
Ayakları.
Şurada mesela yatak yatak var mesela.
Yani hiçbir şekilde zarar görmüyor arkadaşlar. Son derece.
Şurada gördüğünüz ürün sehpa bu. Ayakları montajlı bir şekilde mesela. Bu çok hassas bir ürün. Çok avantgard bir ürün. Saray tarzı bir ürün.
Hı hı.
Bu da bu şekilde.
Takım şeklinde gidiyor bu şekilde.
Evet.
Yatak matak da gidiyor. Avrupa'da daha mı pahalı yataklar Sinan Bey?
Tabii Avrupa'da yataklar pahalı, mobilya pahalı, her şey pahalı. Bir sadece elektronik ve araba gibi ürünler ucuz. Onun dışında Avrupa'da
O da çok üretildiği için, seri üretildiğinden dolayı galiba anladığım kadarıyla.
tabii burada işçilik maliyetleri, ham madde maliyetleri tabii daha ucuz. Orada işçilikler iki bin euro iken burada
Bu mesela farklı farklı renklerde olanların her biri bir firmaya ait anladığım kadarıyla.
tabii her firma kendi ambalajını seçiyor. Burada demir kapı var mesela. Fransa'ya Fransa'ya gidecek.
Demir kapı. Kapı da mı Avrupa'ya gidiyor?
Tabii ki bunlar mesela demir ürünler, kaynakçılık falan orada çok maliyetli olduğu için burada yaptırıyorlar kapıları.
İnanılır gibi değil. Oo.
Bu garaj kapısı. Garaj kapısı bu şekilde parçalı. Orada montaj yapacaklar.
Bakalım başka ne gibi ilginç ürünler gidiyor Avrupa'ya arkadaşlar. Depoya geliyoruz. Şu an deponun üçte biri veya dörtte biri dolu. Çoğu gitti.
Evet, çünkü tırlarımız yüklediği için depoyu boşalttık.
Bazen hafta başına gelsek full dolu oluyor burası. Adım atacak yer olmuyor.
Burası Amerika yükleri.
Güzel.
Amerika kıtasının Amerika'ya gidecek, New York'a gidecek olan ürünler. Muhtelif üreticiler ürettikçe bize getiriyorlar.
Hı hı.
Biz de bu arka bölümü Amerika'ya ayırdık. Amerika müşterimiz için. Bu şekilde konteynerimiz haftaya gelecek. Amerika'da yükleyip çıkışını yapacağız. İhracat da bize ait olacak.
Harika. Bakın bu da büyük ihtimal sehpa tarzı bir şey.
Evet, masamız, sehpa.
Masa şeklinde güzel. Bunlar da bu şekilde paketlenmiş oluyor.
Bunlar da ayaklar. Üstüne masalar konulacak.
Her şeyi gönderiyor musunuz yurt dışına?
E şöyle, dünyanın her yerine yasal, yasa içinde olmak şartıyla her şeyi gönderebiliriz.
Hı hı.
Gıda olsun. Avrupa'ya her şey dahil yapmıyoruz ama e, komple konteyner veya komple tır tutmak isteyenlere gıda olsun.
Ya bir kır tır dolusu ürün göndermek isteyenler için özel bir çalışma yapıyorsunuz.
E, tabii, tabii gıda götürüyoruz ama bir koli gıda, zeytinyağı götüreceğim dediklerinde biz öyle işlere girmiyoruz. Çünkü onlar izne tabi.
Arkadaşlar bakın klozetleri bile <laughs> Türkiye'den gönderiyorlar. İnanılır gibi değil yani gerçekten. Bunlar da bu şekilde gidiyor.
Seramik, fayans çok gidiyor Avrupa'ya.
Aa, orada daha olur.
Pencere ürünleri çok gidiyor. Kapı pencere, plastik olsun, demir kapı olsun, alüminyum kapı olsun.
Bunlar nedir?
Bunlar da yine e, Viyana ürünleri bunlar. E, içini açıp bakmak lazım ama
Sandalye ve benzeri şeyler de gidiyor mu bu şekilde?
yapay çiçek olabilir, sehpa olabilir. Burada mesela alüminyum doğramalar var, pencereler var, pencere kenarlıkları var.
Doğramalar var. İnanılır gibi değil. Bu nedir böyle yüz yuvarlak?
Bunlar da e, yeni moda bir masa var.
E, iki tane yuvarlak ayak üstüne masa koyuyorlar.
Hmm.
Onun ayak kısmı.
Puf gibi adeta.
Şu. Şu. Bir köşesine bu yuvarlak ayak, bir köşesine öbür yuvarlak ayak koyuyor.
Masanın,
Bu da onun ayağı, alt tarafı.
yani Türkiye'den ihraç edildiğine göre, talep gördüğüne göre Avrupa'da arkadaşlar iki katı, üç katı fiyat var demek ki.
Var, var, var. Biz de uygun kargo fiyatlarına götürdüğümüz için.
O yüzden bu kadar
Bakın mesela buraya e, baklava karton kutuları gelmiş.
her şey konuluyor arkadaş. Aklınıza gelebilecek her şeyi koymuşlar.
Ambalajlar var. Avrupa'ya gidecek bunlar.
İlginç. Peki nasıl paketleniyor? Paketlenenlerin bir kısmında bakın şurada sehpalar şeklinde gösterin burada. Burası
Paketlemeleri üreticiler yapıyor. Biz e, sadece kötü beğenmediğimiz paketleri burada ekstra paketleme yapıyoruz.
ekstra bir müdahale ediyorsunuz. Evet.
Ama onun dışında paketlere biz müdahale etmiyoruz. E, kimsenin malını açmıyoruz ama orijinal paketiyle mesela burada beyaz eşya var. Gördüğünüz gibi fırın var. Burada yine bir beyaz eşyamız var. E, bunlar bu şekilde gidiyor zaten. Kendi orijinal paketi.
Bu nedir? Kapı falan mı?
Bu da muhtemelen organizasyon malzemesine benziyor.
Ha, şu gelin ve damadın dekorları falan olabilir.
Ee, resim çekilmek için böyle dekor gibi, sünnet çocukları için gibi böyle malzemeler alıyorlar, götürüyorlar.
İsterseniz bir de tırları göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen buradan deponun yanından bir kapı daha çıkıyor. Bir de ileride bir kapı daha var ama orası şu an eşyalarla dolu olduğu için buradaki kapıyı kullanıyorlar. Evet, tırımız burada. İki tane tır var yan yana.
Birimiz yurt içi toplama kamyonumuz. Sitelerden, Ankara içinden ürünler topluyoruz.
Hı.
Diğeri de yurt dışına gidecek tırımıza e, bindiriyoruz. Burada da yine seramiklerimiz var. Yağmur yağmasın diye yükleyeceğiz hemen yakın zamanda.
Bunlar nereye gidecek?
Bunlar da Almanya'ya gidecek. Yakın zamanda yükleneceği için hemen üstünü kapattık. Yağmur yağmasın, yağarsa bir şey olmasın diye.
Bakın tırın bir tanesi de geliyor.
Evet.
Bu şekilde.
İkinci tırımız da geliyor. O fabrikalara gitti. Direkt fabrikadan yükledik. Yüklü bir sevkiyatımız vardı.
Hı hı.
Ankara'nın en büyük proje firmalarından birine gitti yükleri. Ee, o tırımız da geldi. O tırımızda da arkasını yükleyip çıkışlarımızı yapacağız. İsa Bey, burada da e, yüklemelerimizi yapıyoruz. Tırlarımız bu şekilde bu yan yükleme sahamıza yanaşıyorlar. E, şu anda bir tırımız yanaşıyor. Bu tırımız büyük bir proje yükü yükledi. O proje yükünün arkasına da bizim depoda mobilyalar yüklenecek. Ondan sonra Almanya sevkiyatını yapacağız. Bu tırla da tamamen Almanya Hamburg'a kadar çıkacak olan bir tırımızdır bu.
Güzel. Her hafta bu şekilde yurt dışına ihracat devam ediyor.
Devam ediyor. iki bin yirmi beş yılını ihracat yılı ilan ediyoruz. İnşallah üreticilerimiz bol satış yaparlar. Biz de bol nakliye yaparız ve ülkemize de bol döviz girişi olur ümidindeyiz. Yer kazanmaya çalıştık. Bilginiz olsun.
Evet Sinan Bey, bu şekilde tek tek videoya kaydalıyorsunuz galiba.
Evet, kayıt alıyoruz. Müşterilerimize bildiriyoruz. Yüklemeniz bu şekilde yapılmıştır. İşte yaptığımız bir değişiklik varsa onu da iletiyoruz.
E, çünkü müşteri e, bir kapak yer alıyor, bir buçuk kapak yüklemiş. Mecburen fiyatı arttırmamak için biz de hani müşteri adına e, alternatif çözümler üretiyoruz ki az yer kaplasın, e, daha az ücret ödesin, daha çok ihracat yapsın.
Fiyat artıyor. Alternatif çözümler sunuyorsunuz.
M S K Global Lojistik olarak çıkışlarımız son sürat devam etmektedir. Gördüğünüz üzere paletli ürünlerimizi yine sırası geldiği inecek sırayla yüklüyoruz.
Mekka müşterimizin ürünleri yüklendi. Adet sayısı otuz ile otuz beş parça arası <clears throat> yüklenmiştir. Müşterilerimizin üzerinde adet sayıları bellidir. Etikete ve yazılara bakarak alırsanız daha sağlıklı olur. Hayırlı uğurlu olsun. Hakan Çiloğlu müşterimizin ürünleri yüklendi. Güzel bir şekilde istimimiz olmuştur. iki adet üçlüsü ve iki adet berjeli ve orta sehpası toplam sıfır nokta elli yer kaplamıştır. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yurt dışı ihracatlarında işte görmüş olduğunuz gibi ihracat rekorları bu şekilde kırılıyor. Sadece ürünü satmak yetmiyor. Ulaşım ve aynı zamanda mali müşavirlik hizmeti, yani satış sonrası hizmetler de çok büyük önem arz ediyor. İsimsiz kahramanlara mikrofonlarımızı uzattık. Harika röportajlar da aldık. Elimizin döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştık. Videoyu beğenip paylaşıp kaydetmeyi ve aklınıza takılan şeyleri de yorum olarak yazmayı lütfen unutmayın diyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.